Basit kesirleri sayı doğrusunda nasıl gösteriyoruz birlikte bakalım. Şimdi bir tane sayı doğrusu çiziyoruz ve kapatmıyoruz. Şimdi sıfırı başlangıç noktamız, 0 yazıyoruz ve payda bize ne kadar çizmemiz gerektiğini söylüyor. 4 adım çiz diyor. 1, 2, 3, 4. O zaman kapatabiliriz. 4 yazdığımız yere 1 yazıyoruz. Çünkü basit kesirlerde 0 ile 1 arasında gösterilir sayı doğrusu. Şimdi o zaman diyoruz ki 1 bölü 4, 2 bölü 4, 3 bölü 4, 4 bölü 4. 4 bölü 4 bir tane tam bütün demekti zaten. O zaman bakıyoruz. Diyoruz ki bize ne diyor? 2 bölü 4. Bakıyorum 2 bölü 4 burada ve bayrağımızı dikiyoruz. Yine aynı şekilde sayı doğrusunu çiziyorum ve kapatmıyorum. 0 başlangıç noktam. Paydan bana ne kadar çizmem gerektiğini söylüyor. 6 adım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uzatıyorum okumu ve 6.ya da 1 yazıyorum. O zaman 1 bölü 6, 2 bölü 6, 3 bölü 6, 4 bölü 6, 5 bölü 6, 6 bölü 6. Benden 3 bölü 6 kesrini istediği için de bayrağımı çiziyorum. Geliyorum 2 bölü 3. Okumu çiziyorum. Kapatmıyorum. 0 başlangıç noktam. 1, 2, 3 diyorum ve okumu kapatıyorum. 1 bölü 3, 2 bölü 3, 3 bölü 3. Benden ne istedi? 2 bölü 3. Bayrağım burada. 5 bölü 10 çiziyorum. Kapatmıyorum. 0 başlangıç. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve bitiriyorum. 1 bölü 10, 2 bölü 10, 3 bölü 10, 4 bölü 10, 5 bölü 10, 6 bölü 10, 7 bölü 10, 8 bölü 10, 9 bölü 10, 10 bölü 10 yani 1. Peki benden ne istedi? 5 bölü 10, 5 bölü 10 burada. Geliyorum, çiziyorum. Burası 0 ve 7 tane çizmemi istiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve kapat. 1 bölü 7, 2 bölü 7, 3 bölü 7, 4 bölü 7, 5 bölü 7, 6 bölü 7, 7 bölü 7. Benden istedi 4 bölü 7. Eğer bu şekilde altlarına yazarak sayı doğrusunu yaparsanız daha kolay olur sizler için.